Efendi Hazretleri'nin affedici olması, bağışlayıcı olması, nezaketi insanlarda değişik izler bırakıyor. Bir dönemde İsmail Ağa'da e, okuyan talebeler tabii çalışıyorlar, çalışıyorlar, yoruluyorlar. Oturmuşlar, ayaklarını böyle uzatmışlar, oturuyorlar böyle. Bir amca içeri giriyor, bakıyor ki bunlar ayaklarını Efendi Hazretleri'nin evine doğru uzatmışlar. Hem ayaklarınızı uzatıyorsunuz hem de Efendi Hazretleri'nin evine doğru diye çocuklara çıkışmış. Bu haber daha sonra Efendi Hazretleri'ne ulaştı. Çocuklara böyle birisi yaptı diye. Efendi Hazretleri o çocukları bana getirin dedi. Çocuklar da çekindiler tabii. Yani herhalde bir azar işiteceğiz düşüncesiyle getirildiklerini zannettiler. Çocuklar Efendi Hazretlerine, Efendi Hazretlerine bulunduğu yere geldiklerinde Efendi Hazretleri oturdular. Efendi Hazretleri onlara evlatlarım, canlarım, yavrularım girişi böyle yaptı. Sizler çok kıymetlisiniz. Sizlerin kadro kıymeti çok fazla. Siz Allah'ın kelamını ezberliyorsunuz. Onun manasını anlamak için çalışıyorsunuz. Çok kıymetlisiniz. Ben kimim de? İfade budur ha. Ben kimim de? Benim evime ayağınızı uzattınız da ondan dolayı size bir şey söylenecek. Ben kimim ya? Ben Allah'ın sıradan bir kuluyum. Onun için üzülmeyin. Sakın ha üzülmeyin bundan dolayı diyerek çocukların gönlünü aldı Efendi Hazretleri. Yani Efendi Hazretleri'nin tevazusunu aslında onu yakından tanıyan çok iyi bilir.